Gençliği nerede geçirdin? O ömür gibi bir nimetin içerisinde Allah sana gençlik nimeti verdi. Tuttuğunu kopardığın an, güçlü oldun, yakışıklı oldun, bedeninin dinç oldu, hafızanın kuvvetli oldu. O gençlik dönemini nerede geçirdin? Kimin uğrunda feda ettin? Helallarda mı, haramlarda mı? Gençliğini tüketirken Allah'ı mı razı ettin, yoksa şeytanı mı razı ettin? Gençliğinde kime hizmet ettin? Allah'a mı? Allah'ın dışındaki tağutlara, iblislere, şeytanlara, sahte liderlere, önderlere mi? Kime kulluk ettin, kime hizmet ettin? Bunun hesabını vereceksiniz. Bugün burada hepimiz bir baktığımız zaman hepimiz aşağı yukarı genç konumundayız. Gençliğimizin hesabını Allah'a vereceğiz. Gençliğimiz takımların, partilerin, paranın, karanlık gece kulüplerinin ikame edildiği yerlerde mi, yoksa Rabbini bilen, Rabbine kulluk eden bir hayat mı yaşadık? İşte bunun hesabını vereceğiz.